Baba, doktorculuk oyunumuzu niye bozuyorsun ya?
Ne diyorsun sen Alican? Size hiç dokunmadım ki. Niye bozayım oyunuzu yavrum?
E o zaman tahlile gidecek idrarı niye içiyorsun baba ya?
Çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
Herkesin sesini kapatıyorum şimdi. Soru sorduğum zaman parmak kaldırın. Parmak kaldıranlara söz hakkı vereceğim, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Şimdiki dersimiz hayat bilgisi. Atatürk'ün hayatı. Bakalım Atatürk hakkında neler biliyorsunuz? Evet. Atatürk nerede doğdu? Bu soruya Melikşah cevap versin. Evet Melikşah.
Selanik.
Harikasın Melikşah. Tamam, ikinci sorumuz geliyor. Atatürk ne zaman doğdu? Melikşah'tan başka cevap verecek olan yok mu? Tamam, bu soruya da Melikşah cevap versin.
1, 8, 8, 1.
Aa Melikşah, kim var senin yanında?
Kimse.
Lütfen Melikşah'ın velisi kalkar mısınız? Lütfen çıkın dersten, çocuklarla ders işleyelim.
Hocam sınavları okudunuz mu? Daha sizinkileri okumadım. Diğer sınıflarınkini okudum. Al işte ya. Geçen hafta ödev vermiştim. Açın bakalım, kontrol ediyoruz. Daha sizinkini yapmadık. Diğer hocalarınkini yaptık.
Anne, biz arkadaşlarla denize gidiyoruz.
Bak boğulayım falan deme, baban öldürür seni.
Abi, abi, telefon çalıyor abi.
Duyuyorum Gülcan ama açamıyorum. Çünkü bu telefon emanet bize kardeşim.
Sana çok mutlu bir haberim var.
Okul mu yandı?
Eşek sıpası. Kalk hadi üstünü giy. Aa, ne ara giyindin lan?
15 dakika daha fazla uyurum diye giyinip uyudum. Uykumu çalıyorsun şu an.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Senin ben götür.
Ne lan? Hiç. Nasıl hiç?
Baba. Efendim oğlum. Gel bir oturalım gel. Ne oldu oğlum? Seni dün akşam annemin yanağından öperken gördüm. Ne demek e lan? Ne demek e? Hayırdır oğlum?
Burada bekle, gitme bir yere. Nereye? Nasıl bana ne? Nerede? Nasıl bana ne ya? Ne diyorsan? Bana ne?
Hadi oğlum vur şu topa. Vur vur. Allah belanızı vermesin be. Televizyon gitti lan. Oğlum ne lan bu televizyonun hali? Ya baba adam golü kaçırdı, ben de sinirlendim ama maçı kazandık. Geç, haberleri sen sunacaksın. Ben mi? Geç geç. Baba ya. Son dakika haberleriyle karşınızdayız. Sağlık Bakanı sokakta maskesiz insanlar görünce sizin ben yapacağınız işi dedi. Bu adada dedikodu yapan birileri var. Daha güzel oyna. Ya baba.
Telefonum çalıyor. Hemen açmayayım. Bir iki üç defa çalsın öyle açayım. Beni meşgul biri zannetsinler. Ah, kapı. Hemen açmayayım. Bir iki üç defa çalsın öyle açayım. Beni meşgul biri zannetsinler. Aynen. Ha, alarm çalıyor. Hemen kalkmayayım. Meşgul biri zannetsinler yani sonuç olarak.
İşe geç kaldın gerizekalı.
Doğru.
Oğlum, efendim anne. Gözlerini kapat oğlum. Kapattım anne. Ne görüyorsun şimdi? Karanlık, hiçbir şey görmüyorum anne. Neden acaba o kadar çok bilgisayar oynarsan ağzına tükürürüm spası.
Ya Mustafa benim bu şarj alet. Kanka düştün mü lan? Yok düşmedim. Yer çekimini deniyorum çalışıyor mu diye. Senin kafana sıçayım, tut elimi ya. La oğlum ben de düştün zannettim ya.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Ama hocam o da yaptı ya. O sana camdan atla dese atlayacak mısın? Atla kanka. Ne yapıyorsun manyak? İyiyim hocam.
Abdullah aç ağzını oğlum. Bak bak uçak geliyor. Kaptan rotamız neresi? Abdullah'ın ağzı.
Karnım aç, karnım aç, ana benim karnım aç. Zıkkım ye, zıkkım ye, baş belası zıkkım ye. Zıkkım bisküleri. Acıkanı doyurur, doyuranı acı.
Çocuk kalk da oradan. Biraz derslerin üzerinden geç. Tamam anne. Oğlum ne yapıyorsun sen? Derslerin üzerinden geç dedin ya anne.